Merhaba arkadaşlar, Gül Sultan Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle muhteşem bir un kurabiyesi yapacağız. Hazırlarını aratmayacak arkadaşlar, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Malzeme listesini açıklama kısmına ekliyorum. Ve hiç vakit kaybetmeden kurabiyemin yapım aşamalarına geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine 1 su bardağı pudra şekeri, 250 gram tereyağı ya da margarin, dilerseniz ikisini de yarı yarıya kullanabilirsiniz. 4 yemek kaşığı nişasta ve 1 paket de vanilya ekliyorum. Önce malzemelerimi karıştırıyorum. İlk etapta bir miktar un ekledikten sonra 2 çay kaşığı kadar kabartma tozu ekliyorum. Hemen yoğurma aşamasına geçiyorum. Hamurumuzu oluştururken kontrollü bir şekilde unu ekleyelim arkadaşlar. Toplamda 3,5 su bardağı kadar un kullandım. Görmüş olduğunuz gibi hamurum istediğim kıvama geldi. Hemen hızlıca şöylece bir toparlıyorum. Hamurumuzun kıvamı tam da bu şekilde olmalı. Yumuşacık bir hamur. Hızlıca toparlayıp şekil verme aşamasına geçebiliriz. Şekil vermek açısından kolaylık sağlamak için hamurumu şöyle görmüş olduğunuz gibi 3 parçaya bölüyorum. Hemen ilk hazırlamış olduğum parçayı avucumun içerisinde yuvarlayıp tezgahımda uzunca bir rulo haline getirene kadar parmak uçlarımla yuvarlıyorum. Kurabiyelerinizin kalınlığını ve boyutunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Şekillendirme aşamasını da dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Dilerseniz avucunuzun içerisinde yuvarlayarak da un kurabiyelerinizi şekillendirebilirsiniz. Ben bu şekilde şekillendirmeyi tercih ettim. Bir çataldan da yardım alarak üst ve yan kısımlarına şeritler çekiyorum. Kesme aparatından boyutlarını ayarlıyorum.
Hazırlamış olduğum kurabiyelerimi yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine yerleştiriyorum. Diğer hamurlarıma da aynı işlemi uyguluyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Sormak istediğiniz herhangi bir sorunuz ya da öneriniz de varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Ve hatta hangi şehirden izliyorsanız onları da yazabilirsiniz. Müsaitlik durumuna göre bütün yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Bunların hepsini ücretsiz bir şekilde yapacaksınız. Kurabiyelerimi hazırladım arkadaşlar. Bu arada fırınımı da 150 dereceye ayarladım. Hemen pişmesi için fırına veriyorum. Fırından çıkardığım kurabiyelerimi soğuttum arkadaşlar. Son olarak da üzerini pudra şekeriyle iyice kaplıyorum. Bugün de sizlerle birlikte muhteşem bir un kurabiyesi yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.